Onu da kestim oha. Arkadaşlar bu kanalda en çok sevdiğiniz videoları biliyorum. Proxy ve ayrık ittirme. Bugün de ayrık ittirmenin dibine vuracağız ve Trundle'la nasıl lig atlarsınız, nasıl oyunları kazanırsınız, level 1'de nasıl cheese atılır hepsini göstereceğim. Q ile başlayan bir Sett. Büyük bir hata. Bak Flash'la Ignite ve Q'yu aynı anda attım. Level 1 cheese taktiği works every single time. Kardeşlerim bu arada şimdiden videoya like'ınızı atın. Hoşunuza gitmezse dislike'a çevirin. Ayakkabımızı aldık. İlerliyoruz. Bu arada benim de en çok zevk aldığım şey ayrık ittirme ve proxy farm yapmak. Harbiden çok zevkli ya. Adamları domine ediyorsun. İki kişi sana geliyor, kesiyorsun. Ayrık iterken 3 kişi geliyor. Bu sefer senin takımın 4 kişiyle 2 kişiye karşı savaşıyor. Üstünlüğü onlara veriyorsun. Setin yerini gördük, arkasına ilerleyeceğiz. Cheese'in birini attık ya, bak bu ikinci cheese. Flash'ını da bastı zaten. Sonra hiç saldırı Q. Sürekli önüne doğru yürüyorum. Gördünüz mü? Arkadaşlar adamın oyunu bitti. O minyon da alamıyor. Anladınız mı nasıl cheese atıldığını peki? İlk o çalıya gittim, sonra bu çalıya geldim. Güzelce kestik. W de açmayacağım, E de açmayacağım. Belki bir hata yapar, bekleyelim. Bak minyon da kaçırmıyoruz. Otomatik saldırı Q. Hızlı bir şekilde yapıyorum. Arkadaşlar zor mu? Kesinlikle değil. Sett oyun başında W de açabilirdi bu arada. Genelde W açıyorlar çünkü fightlarken. Yine keserdik. Çünkü karakterimiz rakibin AD'sini çalıyor Q yeteneğimizle. W'muzu açalım. Minyoncuklara asla yaklaşamıyor. Şu an 17 milyona 0 milyon. Kulesini de yardık güzelce. %90 Mordekaiser gelecek. Red buff'tan başlamıştır. W bastığı için ölecek. Burası bir tık üzücü oldu değil mi arkadaşlar? Neyse psikopatlık yapacağım. Saldırı ayakkabısı alacağım, ilerleyeceğim. Oğlum W şurada bastı. 15 saniye geçtim lan aradan. Bir daha W bastı. Bu arada bu bizim için herhangi bir şekilde sorun olmadı. Neden biliyor musunuz? Hem Morde'yi geri düşürdüm, hem de gittim setin kule altını aldım. O bizden hiçbir şey alamadı. Şimdi burayı hızlıca ittirelim. Daha sette keselim kesebiliyorsak. Devam etseydi keşke bana. Bak bak reis oldu bir anda.
Oğlum 6 olmuş lan. Morde yine geliyor. Irelia da geliyordu bu arada. 3 kişi üzerimize çektiğimiz için hepsi zaman kaybetti. Eğitim attım, uzun kılıcımı çektim. Doldurulabilir iksir. Arkadaşlar Trundle'la oynaması çok zevkli. Yemek yiyenler sizleri gördüm. Bak yakalandınız yine. Afiyet olsun. Sett 7 olacak muhtemelen. Ben halen 5 levelde kaldım. Flash'ını ve ultisini boşa attı adam. Şu an 6 leveliz. Sett'in vay haline diyorum. Aynı zamanda bugün lane dondurmayı da öğreniyorsunuz bakın. Minyonları durdurdum burada. Bu kadar basit. Çok da kötü oynadım ha. Yani W'suna E basabilirdik. Arkadaşlar 55 milyon 33 milyon. İki tane kule altına alıp base'imizi atalım. Morde bana kafayı taktı ya. Can çalma nişancı yayı. Son gaz ilerle. Kim olsa keserdim. Gördünüz mü? Önce W'sunu aldım elemanın. Sonrasında birazcık can çalma yaptım. Ultimizle bitirici hamleyi yaptık. Buraya alırsak da ayakkabı görevi bizim. Çukları verdik. Arkamızdan bir Morde gelecek. Birazcık çıldırtıyorum elemanı. Dördüncü gank sıçra ulti falan yazıyorum. Bot lane'den bir bok olmaz dostum. Oyunu bilmiyor musun? Lose lane'e mi gank atayım? Lose lane dedi de 5'e 6 oynuyor bu arada. Bizimkiler 4'e 3 oynuyor. Güzel. Sanki Sett de win lane yani. Dur biraz daha çıldırtalım. Pren mi yazdım? Arkadaşlar arada sırada böyle kudurtmalar yapalım mı ya? Caitlyn'i gözüme kestirdim. Buradan da bir Morde geliyor. Güzel. Adam nereye gitsem bana geliyor ya.
Allah umurumda bile değiller. 3 kişi üzerimize çektik. Buradan da mid'e geldik. Bir base'imizi atalım, bota gidelim. Diğer eşyamız tabii ki omurga kıran. Rell Katarina'ya solo kill attı. Arkadaşlar amacım kule altına almaktı. O yüzden bot lane'e indim. Ama sağ olsun Rell ile Mordekaiser bana aldırmadı. Topta bir şeyler oluyor. Adamın hızına baksana. Oğlum yine geldi bu. Beyler artık bir şeyler yapın ya. Bir saattir 1v2 atıyorum. Tam Rell trollüyor yazdım. Eleman da böyle yazdı. 600 bayağı yardımcı oldun ya. 150 altınımı çalarak. Hocam gerçekten mi ya? Kaç kişi üzerinde takım nasıl ölüyor? Buradan bir de Tiamat'a başlayalım. Geç oldu ama güç olmasın. Arkadaşlar dakika 18'deyiz. 150 CS'imiz var. 30 CS'imiz daha olsa 10 CS per minute yapıyor. Yani dakika başına milyon. Bakalım buraya kim gelecek? Tarık de vurmadım. Yine ruh hastası Rell geldi. Aynen kardeşim. Touch Blue Cup getir bana. Bak 700 altın nasıl alıyoruz? Arkadaşlar 3 eşyamız var. 4.'yü alacağız. Buradan bir mid'e gidelim. Mid'i arayacağız.
Bak şimdi ne yapacağım ama. 150 altının böldüğü için. Bot lane'de bir Caitlyn bulduk. Bakın arkadaşlar, buradan yavaşlatıyoruz, buradan hareket hızı geliyor. Bunları güzel kullanacağız. Evet. Rell yine yanında. Base'imizi attık. Bunu sattık. Bunu çektik. Hemen top lane'e çıkıyoruz. Arkadaşlar normalde bu build'i yaptığınızda ilk eşya Vahşi Hydra alıyorsunuz. Ya mahvolmuş alınmıyor. Ama ben mahvolmuşla oynamayı çok seviyorum. 0-7 Sett bizi kovalıyor. Hop Hydra. Şimdi beni görenler hepsi buraya gelecek. Sen de ruh gömleği çekelim ya. AP vuruyor, AP vuruyor. Umarım ölürsün içeride Kalista ya. Bu ne birader yazıyor. Arkadaşlar ne yazıyor bakın, adam tek atıyor diyor. Rakibe bunu yazdırabiliyorsak bir şeyleri doğru yapıyoruz demektir değil mi? Nereye gidiyorsun lan? Kalista'ya base attırmayarak aslında güzel bir şey yaptık değil mi? Takım savaşını kazandık ve rakip takım FF attı arkadaşlar. İkinci maçımıza geçeceğiz. Kaçırmayın maçı. Aşırı eğlenceli olacak. Like'ını hype puanını atmayı unutmuyorsun. Abone oluyorsun. 250 bin abone hedefimiz var. Selamlar selamlar. Otomatik saldırı Q. Otomatik saldırı. Potumuzu bastık. Otomatik saldırı tutuştur attık.
Kötü bir deneme Sett. Arkadaşlar hızlıdan ikinci maça geçiş yaptık. Level 1 cheese taktiğiyle başlayacağız. Karşımızda Garen. Sonraki gündeyiz. Sonraki gündeki Tao'yu izliyorsunuz şu an. Of, o efsane çalıya geçtik. Cheese taktiğinin iki türlüsü var. Birincisi bu çalı, ikincisi bu çalı. Yanlış hatırlamıyorsam geçen maçta da cheese attık ve kestik. Yine aynısını yapacağız. Bugün ayrık ittirmeye ve proxy'ye doyacaksınız. Çok güzel taktikler öğreteceğim. Yaparsanız sizler de oyunlarınızı çok kolay bir şekilde kazanabilirsiniz. Yemek yiyenler sizleri gördüm, afiyet olsun. Şimdiden videoya beğeninizi atmayı unutmayın. Siz beğeni attıkça videolar önerilecek, daha çok insan görecek ve ana sayfaya düşeceğiz. İlk günden de 3000'i geçersek Trundle'ın devamı hızlı bir şekilde gelecektir. Sizin isteğinize bağlı. Zor değil ama ya 3000 geçilir. Yani videolar 20.000 30.000 izleniyor, 40.000 izleniyor. Trundle videoları daha da fazla izleniyor. Ne oluyor oğlum chatte yine ya? Bir şeyini yerim. Deme öyle şeyler. Ben bayanım ayıp oluyor. <laughs> Bayanım yazmak nedir ya? Ben bayanım, bayan personel. Arkadaşlar Garen kayıplarda geldi. Q'sunu minyona atar mı? Attı. Bu öldü bu arada. Güzel. Arkadaşlar artık minyon alamayacak. Neden? Canı yok. Bak ne kadar rahatız. E'mizi de açalım. Sanki geçen maçta da Garen'e karşı oynamıştık değil mi? Ya da Sett miydi? Tabii Garen'de de şöyle bir olay var. Q'yu basınca yavaşlatma etkilerini kaldırabiliyor anlık olarak. E'mizi bir tık counterlıyor. Geldim. Otomatik saldırı Q. Oğlum adam elektrik ver, flash. Neyse bir şey demiyorum. Elektrik verle Lee Sin oynuyor. Uzun kılıcımızı çekelim, doldurulabilir iksir. Chat'ten rahatsız ediyorum elemanı, Red'in gitti falan diye. Tekrardan geldik. Arkadaşlar önce büyücülere vurun. Bunların zaten 2 hit yemesi gerekiyor. Bak 22 milyon, 18 milyon. Üzerine kule altını aldık. Her türlü öndeyiz ve bu oyunu bir güzel taşıyacağız. Size her zaman bu motivasyonu vereceğim. Oyunlarınızı kazanacaksınız arkadaşlar. Garen muhtemelen buraya yetişir ya. Gezdirelim onu. Oğlum iki tane hançer almış, verdiği hasara bak. Çok saçma değil mi? Bu kadar minyonu kaybediyor yine. Arkadaşlar aslında burada yaptığım şey şuydu. Minyonları öldüremedik. Öldüremediğimiz için buraya geç geldiler. Benim minyonlar kuleye öldü. Tekrardan döndüğümüzde lane burada olacak. Yani Bel'Veth keşke oynasan oyunu ya.
Güzeldi. Kule altında boşluğa gitti. Garen'e güvendim. Isırdık. Oğlum minyon blok yemesem. Q'yu atar atmaz geri döndü lan. Şöyle bir gaza getirelim. Garen'e bak falan yazıyorum. Garen trollüyor seni dedim. Birbirine kırdırdık elemanları. Güzel. Minyon da kaçırmadık arkadaşlar. Tekrardan geldik. Bak bir şey fark ettiniz mi? Minyonda da öndeyiz. O kadar Lee Sin'in gelmesine rağmen bilgisiz bir köpek yazıyor. Oo, sıçrasını aldık. Burada W'sunun gelmesini bekliyor. Minyoncuklar kule altında verin bana. Dur biraz daha sinirlendireceğim arkadaşlar şimdi. Oo, tarihimiz de geldi. Üzerine kurtçukları da aldığımız için. Oo, heyecandan Ignite'ını attı. Ölme. Şu an Garen var ya, Lee Sin'e bir sövecek bir sövecek. Kulemizi de indirdik.
Fark ettiyseniz bu maç arkadaşlar direkt Vahşi Hydra alıyorum. Geçen maç sanırsam mahvolmuş almıştık değil mi? Dün hatırlayamadım bir türlü. Seni çektik. Buradan bunu bir tane daha ayakkabı, totem, uzak görüş. Arkadaşlar Trundle'da şöyle bir şey var. Vahşi Hydra'yı bitirdiyseniz inanılmaz can çalma yaptığınız için karakter ölmüyor. Pasiften de can çalıyorsun zaten. Trollemeyeceğim ya, neyse. Hiç anlatmadığım bir olay var. Trundle'ın W'sunun içinde iyileşme etkileriniz %25 artıyor şöyle. Replersiniz Garen'i trollden diyor. O Aurelion Sol geldi. Arkadaşlar 4 kişi buradalar. Flash mı attı? O zaman flash'ı dakika 20-50'de gelecek. İyi görüyorsunuz. Onu da kestim, oha. Arkadaşlar ne yaptık öyle ya? Bu like hak etmiyor da ne like hak ediyor? Yorumların yanında hype puanı var, onu da atarsanız kanal önerilecektir. Daha fazla ayrı kittirmeli. Trundle içeri gelecek. Birbirlerine sövmeye başladılar. Garen ananı bipeyim diyor. Ah be bir can. 600 gerçek hasarı yedik. Sıkıntı yok. Omurga kıranı bitirdim. Arkadaşlar bu oyun size çok gizli bir Trundle taktiği öğreteyim mi? Simbiyotik pabuçları alıyorsun, tamam mı? Bunun sayesinde bir buraya ayrı ittiriyorsun. Base atıyorsun hızlıca. Sonra buraya geçiyorsun. Sonra buraya geçiyorsun böyle. Rakip takımın kafasını öyle bir karıştırıyorsun ki mükemmel bir taktik göstereceğim. Daha sonrasında bunu buna dönüştürebilirsiniz. Hareket hızı bonusunuz %8 artıyor. Güzel. Dangalak Garen her şeyimizi attık ya. Tamamdır, güzel. 200 altın. 3-4, 3-5, 0-4. Bot lane'iniz 3-9 oynuyor arkadaşlar. Böyle bir oyunu kazandırıyoruz bakın. Çok zor bir oyun aslında değil mi?
Ay Jhin'ine başlarım ya. Caitlyn bot lane'i daha yeni alabildi. Bir de arkadaşlar karakterimiz o kadar güçlü ki çok rahat 1v2 1v3 atabiliyor. Lee Sin yerini gördük, Aurelion Sol'u gördük. Buradan ilerlemeye devam. Jhin de gördüm zaten. Birazdan Lee Sin arkamızdan gelir. Güzel. Buradan bir tane de deneysel exit çektik ya. Şimdi botu yarayacağız. Vadimiz var. Bakın arkadaşlar, dedim ki takım arkadaşlarıma. Bota geçtim. Bana uzak oynayın. 2-3 kişi üzerime çekeceğim. Kule görev alın. Basit bir şey söyledim. Burada oha bir sürü çiçek var. Rell geliyor. Yarma işlemi başlasın.
Kulen yerle bir oldu. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Rakip seriye bağladı. Bir rakibi katlettin.
Trundle yazıyor.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Base'imizi atalım, bu bitsin. Bir tane büyü direnci çekeceğim. Aurelion Sol çünkü çok fazla vuruyor. 11 defa ölen bot lane'imiz var ya. İnanamıyorum abi. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bir rakibi katlettin.
Güzeldi. <laughs> Çete yazdı da bakın, yam yam o evladı, bekle ananı biteceğim senin. O da o çocuğu diyor.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin. Bir rakip katledildi.
Güzel. Yorum beyler.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
BC'yi görüyorsunuz değil mi?
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Bana ne oldu lan öyle?
Takımından biri katledildi. Takımından
Arkadaşlar Baron çıkıyor. Blitzcrank ve Katarina insan değil ya gerçekten.
Bir rakibi katlettin.
Baron'u daldırmadık arkadaşlar. Halen güzeliz. Bakın gerçekten inanılmaz zor bir oyun. Emek kokan bir oyun. Kazanamayacağımız bir oyun ama skorda da gerideyiz zaten. Kazandırmayı deniyorum.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Bitirdim mi lan?
Kuleyi yerle bir. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Sanki çam o evladına ya sadece kuleye oynuyor. Gırtlağından boşaldığım yazıyor. Tövbe tövbe. Arkadaşlar ejderi almadı Bel'Veth ve adamlara saldık. Blitzcrank'in Q'ları görüyorsunuz. Caitlyn direkt Aurelion Sol'un ultisinin içinde duruyor. Süper takım.
Rakip durdurulamıyor.
Ejderi aldık en azından. Şu minyonlar görünür müyüm ya acaba? Şimdi Baron'a gittiklerinde oyunu bitireceğiz.
Rakibin inhibitörü tekrar devrede.
Ciddi olamazsınız ya.
Rakip ezip geçiyor. Rakip ikiledi.
Adam Jhin'in önüne atlıyor. Baron'da verdik. Kazanabilecek miyiz arkadaşlar?
Bir rakip katledildi. Rakip seriye bağladı. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. 2'de 2.
Oha bizimkiler hepsini kesmiş.
Takımından biri katledildi. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Ah be. Ejderi aldık. Rell'i kestik.
Buraya kadar yerle bir oldu.
300 CS. Bir defa fight'ta görmedim.
Bir rakip katledildi.
<laughs> O sözü bu ne diyor?
2'de 2. Takımın bir inhibitörü
Oha. Biter mi lan oyun acaba?
Takımın bir
Arkadaşlar harbiden kazandık lan.
kuleyi yerle bir etti. Bir rakip
Garen'i de kestik. <laughs> Trundle taşımacılık.
katliam.
Harika bir maç. Harika bir maç.
Bir
50 altın. Like'ınızı, hype'ınızı bekliyorum. Abone değilseniz abone olun. Video bildirimi gelsin. Hasar tablosundayız. Arkadaşlar çok fazla öldüm sonlara doğru. Bunun sebebini az biraz gördünüz yani. Kuleleri yıkmak. Bizim takım görev alsın diye öldüm. 19-2 oynadık. 16.900 altında oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde 41.000'le koskocaman bir gökdeleni ve güzel diktik. Kulelere toplam hasarda oyundaki en önemli şey 23.000'le gökdelenimiz bir güzel dikildi. Harika bir maçtı. Umarım Trundle'ın devamını isterseniz çekerim. Kendinize mükemmel bakın. Mutlu olmayı unutmayın. Gülümseyin. Tao kaçar, hoşça kalın. Bye bye.